Merhabalar arkadaşlar, ben Levent Topçuoğlu. Bugünkü konumuz 2000 sonrası girişler için kademeli emeklilik. 8 Eylül 99 öncesi girişler için EYT yasası istenilen gibi çıkmasa da bir şekilde yasa çıktı ve emekli olanlar oldu. Kendilerinin haklarıydı. Bizim de EYT'lilere verdiğimiz destek açıktı. Ama 8 Eylül 99 sonrası girenler, 2008'e kadar girişi olanlar 60 yaş, erkekler 60, kadınlar 58. 2008 sonrası girişliler kadınlar 63, erkekler 65 yaşında emeklilik. Yani Türkiye'de böyle bir emeklilik sistemi olamaz. 3 ayrı kurum, 3 farklı emeklilik sistemi. 2000 sonrası girişler için adalet istiyoruz. Yani bir kademeli emeklilik istiyoruz. Şimdi piyasada bir söylenti var. Yani kulis bilgisi deniyor ama tabii ki işte kademeli emeklilik için işte torba yasada çıkacak, işte bir şeyler eklenecek. Ben şu an için